Biraz öngördüğüm gibi gidiyor. Ama şimdi tabii hemen dönüyorum tekrar Ali Yağız'a, diyorum ki Ali Yağız, çok bir şey değişmedi ama tekrar görelim komşularına, yani komşu kategorileri. Yabancı sporcular, mobilyalar, Roman rakamları ve on iki dev adam.
Ee, zaten diğer üç kategorinin yanına mobilyalar eklendi. Bakıyorum. Ee, arkadaş zaten mimar diye biliyorum. Çok o topa girmek istemiyorum. Ee, şöyle bakıyorum.
Biraz evvelkinden o zaman farklı bir tablo yok.
Yani yok, ıı, alanıma da dönebilirim belki diye onu da düşünüyorum şu anda ne yapsam.
Hı hı.
Ee, ama çiçekler kategorisi var. O konuda ne yaparım bilmiyorum. <laughs> Arkamda Burak var. <laughs> Direkt böyle gider mi? Ya da başkası Ömer abi var. İrem var, Özgür abi var. Yani bilmiyorum. <laughs> Ne yaparım bilmiyorum. Ben risk alacağım. Ee, ben önce Ömer abiyi seçiyorum. on iki dev adamı.
Oo.
Yüreği dev adamı seçiyorum.
Oo. Çok büyük bir karar. Çok önemli bir karar. Hiç kimsenin riske etmek istemediği, hiç kimsenin yanaşmadığı ama kapışmayı başarıyla sonuçlandırırsa çok önemli avantaj edici bir alana teklif yaptı. Hadi gel Ömer.
Yağız cüsseme baktı, yanıldı. on iki dev adamı seçti. Ona bunu göstereceğim.
Ömer tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk Oktay Bey, Yağız'cığım.
Hoş bulduk.
Ali mi diyeyim?
Fark etmez. Nasıl istersen.
Evet, ne diyorsun bu konu hakkında?
Ee, Oktay Bey, muhabbetin başında da dediğim gibi aslında benim kategorim değil. Çok sevdiğimiz Alper abimizin kategorisiydi. Kendisi basketbolcuydu. Ee, ondan bize yadigar kaldı. Ama işte bir hafta boyunca dersimize çalıştık.
Sahip çıkmaya çalıştık diyorsun.
<laughs> Emanete.
Kimseyi sokmadık startaya.
<laughs>
<laughs> Emanete hıyanet etmemek için.
O gün bugünmüş diyor.
Sınırları korudum, kimseyi içeriye sokmadım diyorsun. Öyle içinde bekçi olarak bekledim ama gün geldi artık.
Evet. Belki de kardeşime komple böyle bir devredeceğim gönül rahatlığıyla.
Enteresan bir alan oluşacak orada.
Belki de çiçek gibi bir kategoriyi sana takdim edeceğim.
Ha bir de o var tabii. Bakacağız.
Olabilir. Evet, evet.
Göreceğiz.
Orada korkunç bir alan oluşacak. Gerçekten çok merak konusu bir kapışma olacak. Hepimiz ilgiyle soluğumuzu tutarak seyredeceğiz bu meşhur on iki dev adam kategorisini. Arkadaşlar, ekranda fotoğrafını gördüğünüz Türkiye A Milli Erkek Basketbol takımında forma giymiş basketbolcuların bilinen adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz. Sadece adını veya sadece soyadını söylemeniz doğru cevap olarak kabul edilmeyecektir. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
on iki dev adam için kapışma başlasın.
İyi olan kazansın.
İnşallah.
Hidayet Türkoğlu.
Kerem Tunçeri.
Cedi Osman.
Alperen Şengün.
Ee, İbrahim Kutluay.
Pas. Mirsat Türkcan.
Ee, Semih Erden. Ender Arslan. Pas. Mehmet Okur. Ee, Ersan İlyasova.
Hüseyin Beşok. Pas. Tanımıyorum. Pas. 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 Pas.
Tebrik ederim abi.
Enteresan bir kapışmaya tanık olduk arkadaşlar. Bilselerdi ki bu kadar az çalışmışsın, herkes gelirdi.
Evet, kucağımda buldum konuyu. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Kardeşime helali hoş olsun.
Çok teşekkür ederiz Ömer'cim. Çok başarılı bir performans gösterdin burada olduğun süre içerisinde ve senin alanına olduğu gibi Ali Yağız'ın alanına ekliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Renk kattın.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. on iki dev adam. Çok sevdiğimiz milli basketbolcularımız. Hepsine ayrı ayrı sevgilerimi gönderiyorum. Ve bundan sonra onları ayrı bir gözle izleyeceğimi de buradan taahhüt ediyorum. Ne yazık ki olmadı. Sen neymişsin be Yağız? Seni hafife aldım. Sonra da boyumun ölçüsünü aldım.